Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda yeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikte. Bu videoyu size bir like bekliyorum çünkü çok emek var. Gerçekten bunu bilmenizi ist- istiyorum. Arkadaşlar bugün C bir S üç yani sezon on beş. Artık sezon on beş, pardon sezon on beş dedim. Sezon beş artık çok bekledik. Umarım hak ettiğimiz bir şey alırız. Elmas kademede bitirdik. Canımız sağ olsun. Ne alıyoruz? Bir tane parçacık. Şimdi ne olacak? Elmas gitti. Altın ikiye düştük. Oo. Biraz uykum da var. Alırsak ama bu sefer D B S verecek. Elmas, elmas baksana D B S var. İyi, D B S boyalı, D B S kuşalı silahım yoktu. D B S de olur, hiç sıkıntı yok. Güzel bir paraşüt vermiş az kademe için. Baya yeraltı kıyafetini ben beğendim. Özellikle platin ödüldeki başlığı çok beğendim. Neyse, yeni maceraya başla diyelim. Geldik buraya. Buradan bir şeyler alabiliyoruz. Hemen başlayalım. Almaya başlayalım. Bu sarı verilen kupon ne acaba? Neyse, bu da bir çık. Royal Pass geldi kardeşim artık. Biz, biz Royal Pass peşindeyiz her zaman gibi. Oo, kırk iki tane bundan var. altı yüz seksen tane bundan var. Burada evet, kıyafet alabiliyoruz. Kıyafet var. Paraşüt var. Gözlük var. Bundan kaç tane alabiliriz altı yüze? yüz tanesi, yüz tane. Ayrı yüz tanesi üç yüz tane vermesi lazım aslında. Bedel yüz. Neyse. A G araba mı? A G nedir kardeşim, hayırdır. Neyse. Biz ne yapalım bari, kıyafet alalım. Şöyle üst alalım mı? Üst. Üf, çok yakıştı ha. Ya da şöyle bir üst. Buna en son bakarız. Abi ben bu sezon beklentim ne biliyor musun? Vallahi daha şimdi zaten sezon girişi yaptık. Şimdi zaten e, sizin gözün e, şimdi video içinde yaptık zaten. Bu sezon beklentim ne biliyor musunuz? Abi Kar doksan sekiz istiyoruz yani. Yalanımız yok. Ben bu sezon şöyle güzel bir Kar doksan sekiz istiyorum. Başka ne bileyim, yeni bir e, M dört on altı. Ya benim tahminim biliyor musun? Bence bu sezon en istemedik silahları verecekler. Bak göreceksiniz yani. Rapis yüklemeyenler ya da Rapis'e daha hiç girmeyenler için söylüyorum. Bu sezon hiç beklemedik bir silah verecek. Görürsünüz. Şunu alalım.
Ve artık dakikalar dakikalarına sığmıyor. Şurada bir gidersek, şuraya bir girersek, bir dakika arkadaşlar, şuraya bir girersek. Ya ben bu Royal Pass'i daha hiç görmedim ama bence ben bu Royal Pass'i az da olsa sevmeye başladım. Çünkü bu sezon D B S verdi silah olarak. Düşünsenize D B S. D B S'miz var. Yok artık. İki paket alalım. Şu iki paketi de dört paket yapacağım şimdi. C S C Emre. Er, Er, Erdiç, Erdiç ise biraz bekle. Ben sana geleceğim. Ben sana döneceğim. Şu iki tane şundan varmış. Sizin yanınızda açayım diyorum. Yanlış anlaşılmazsa. Şu iki paket şu. Dört. İki daha bu. Harika. Ne yaptık beyler? Evet. doksan parça kaldı. Şu paketleri hızlı hızlı açalım, ondan sonra Royal Pass'e geçecek. Önce klasikleri açacağım. Klasikleri açarsam çok güzel. Bir dakika. Ee, klasiği açamıyoruz. Ne klasik açamıyoruz? Çünkü bu klasik parçacık değil. Malzeme parçacık. Hadi umarım şanslı hızlı ve bize güzel bir şeyler çıkar. Hadi oğlum. Yeni sezon şansına bakar neler çıkar. Yeni sezonda bir şansımız yok ya. Direkt geçiyoruz. Bu kıyafet var bende zamansız. Alper'de zamansız var. Yok. Göz açıyor. Var. Üçüncü zamansız ver ya artık. Klasik kupa parçacığı ver. Saçma oyna bırak koyayım. Ve garanti ödül. Bismillah bakalım garanti ödülden ne çıkacak. Ben bu arada bakmayacağım. Bakmadım şu an hayatta hiç bakmadım, hiç bakmadım. Ne çıktı? Ooo, geyik antrenörü seti. Güzel. Gönder. E, hiç çoktan kıyafetim oldu. Bir tane daha açıyoruz. Hadi yeni sezon şansa bir tane kıyafet aldık. O bir tane daha döndü ve şu araçları vermeyin ya. Bunu araçlar ne işe yaradı? Ben daha hiç kullanmadım bu araçları. Düşünsenize ne işe yaradıklarını bilmiyorum ama ben onu kullanmaya çalışıyorum.
Döndü. Ah. Her dönüşünde var ya sanki şu şu abi şu kaskı da istiyor. Şu kaskı bir verse var ya. Hadi oğlum. Açtık. otuz. Bir daha koysaydın ya. Hiç canımız sağ olsun ve önden açıklamayı yapayım öyle girelim. Bence bu sezon baya baya güzel bir sezon olacak. Hiç ummadığımız silahlarla karşılaşacağız. Umarım başka bir sene daha nasip olur ve hazırsanız gidiyorum. üç, iki, bir, bu. Evet. O güzel bir araç. Evet. Beyaz bir elbise. Öncü giysisi. Evet. Bu ne? Kadının elinde bir tane Kar doksan sekiz mi? Vallahi Kar doksan. Ne dedim? Bu sezon Kar doksan sekiz verecek. Bence bu da C beşin sezon beşin şeysi olacak. Baksana çok önlük görünmüş. Vallahi bak abi neyim beni ya. Dedim sezon beşin şeysi görecektim değil mi? Allah Kar doksan sekiz değil. Hayır. Bura pas satın aldığımda R P puanların bir bir bölümü düştü. R P puan iki kademeye geri almak için Royal Pass'i satın al. Hadi bir şey, ben iyi bir şey görmedim ki. Abi bu düşsün ya. Ve şöyle bir aşağı. Bu sezonki görevle er bu Allah ah. Sikecekler lan bizi bu sezon. Klasik modda enerji kullan. Allah. Klasik modda arkadaşıyla yedi maç at. Allah. Klasik modda kafadan vurarak beş hasar ver. Ayna dünyasında üç defa kahramanı, kahramana dönüş. Önemli anlarda bir tane paylaşım yap. Myanmar bölgesinde bir çatıya hatta da Sanhok'ta belki School. Klasik moda takım arkadaşları içinde bulunduğu herhangi bir araçta yedi yüz kilo. Vay be. Nasıl yirmi düşman öldür. Görevler biraz zor ama iş çoktan iyidir.
Bu sezon sağa çıkabilirsek e, yüz altmış dört R P aldım bu arada. Bir sezondan kalma. Arkadaşlar internet sıkıntımız hala devam ediyor. Kusura bakmayın diyeceksiniz ki her videoda interneti kötü. Yani bilmiyorum. Vallahi billahi ben bak video çekmedim. Allah'ı çok güzel. E, M S yirmi altmışın aşağı inmiyor ama nedense video çektiğimde M S bir aşağı düştü mü? Allah var, bir daha kolay çıkmaz. Ulan yanlışlıkla klandan çıktım. Baştan gir. Bu arada bir şey fark ettim. Özellikle klana girerken yani klana, klan klasörüne girerken daha çok internet gidiyor. iki dört altı. Bir tane daha alayım. Bir paket açalım. Paketi zaten ben normal. Pardon. Paketi öylesine açacağız. Ee, şey neydi? Ee, Rapid atlamak için paketi açacağız. Bir tane alsak zaten bize yetiyor. Bir tane, sadece bir tane. Geldik. Şimdi paket açalım. Klasik paket bu arada. Şunu açalım. Royal Pass yani. Royal Pass üç yapmak için açıyorum yani. Öyle bir şey çıksa bir şey çıkmayacak. Bak size her türlü etten geri hiçbir şey çıkmayacak. Ne dedim? Pardon. doksan dokuz mu? Ulan bir de peki beni mi satacaksın? Yapma ya. Ee, başka paketler var mı? Bir de biz bu parayı ne yapacağız ya? Burada böyle altın gibi bir şeyler verdi. Burada bir şeyler alabiliriz gibi geliyor ama işte ben ikiye basıp yüz tanesini A G, yüz tanesini B P alacağım. Bunlar işime daha çok yarar.
Boş boş kıyafetlere falan takılamam. Yani bu daha çok işime yarayacak böyle. Yine alabiliyor muyuz? E, yokmuş lan, alabiliyoruz. Kaç oldu? Bunlar dört yüz mü oldu? Allah. Tükendi. Bu galiba artık alamayız. Allah Allah. iki bin iki yüz lira paramız, bin yedi yüz lira daha hangimiz var. seksen kağıdımız var, bayağı iyi. seksen kağıt da iyidir. Yani Royal Pass'a baktık. Görevi doksan dokuza bıraktık. Sezon. Evet, sezona bakacağız. Uf. Sezon. Şuradaki başlık. Gerçekten şu an dokundum başlığı çok beğendim. Böyle güzel bir kafası var. Kıyafet. Ve işte D B S. D B S çok güzel. Çanta, pardon, paraşüt de güzel. As kademesi olan as ustası onları C B S üç. Bunlar önemsiz benim için. Ey severler, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.